Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BS videosu çekiyoruz. Dur bir dakika arkadaşlar, kameramı açayım. Şuradan açılıyor herhalde. Heh, açtım arkadaşlar. Arkadaşlar ama pembe görevim var oğlum. Şimdi arkadaşlar kameramı açamıyorum ben. Neyse arkadaşlar onu sonra yaparım. Like atıp abone olmayı. Aha dur oldu. Tamam arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Dur ben ışığı açayım. Aha, oldu arkadaşlar.
Kamerayı kapatsana.
Dur lan. Evet arkadaşlar. Lan dur dur.
Hayır. Ne olamaz?
Ben atın, ben atın, ben atın. Aldığınız anda.
Ne attık?
İyi ki atın dedim.
İyi ki.
Ya Kuro var karşı takımda.
Ne olmuş?
İşte ne bekliyorsun?
Karşıma Grove vardı.
Senin.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yenildik. Like atın.
Beceriksizliğin yüzünden.
Sus. Oh! Pis vurdu lan Penny.
Oha ne attın?
Eski. Aha ben gel. İşte geliyor.
Sana özel harekat.
İşte geliyor.
Devam devam devam.
Ama tamam devam edeceğim. Devam devam.
Ben olmazsa.
Seni duymuyoruz mu sanıyorsun?
Yok.
Arkadaşlar kamera. Arkadaşlar artık bulduk. Artık videomuz böyle olacak değil mi?
Hayır.
Yok. Arkadaşlar yarın da buradayız.
Hayır. Merhaba.
Ben varım ben.
Merhaba.
Yokmuşum ben.
Aferin sana.
<laughs> Yokluktaymışım ben. <clears throat> Yazıklar olsun.
Sevdik.
Oha oğlum bu Rico çok pis.
Millet öldü.
Rico aha doğdum yanında. Arkadaşlar intikam.
Oha.
Dur dur ben geldim.
Hile.
Ben aa tuttum.
Ormanda hile.
Tuttum toptan.
At.
Al. Tamam ben bunu öldürürüm.
Allah.
Kime verdin? Sence?
Sonra.
Yani atamazsa o kadar boşluk var.
Yani.
Aha! Rico vallahi AFK lan.
Haydi be.
Tamam tamam. Rico AFK oğlum ben tuttum. Aha öldürdü lan biri.
Aferin lan sana.
Jin koş.
At lan bana. Bak ben atacağım böyle bak da gör.
Sinir oldum.
Bak ben demedim mi?
İşte bu benim. Nasıl dayandık ama. Hı. Hı. Tekrar oynama göre. Görev mi var? Bir dur lan kamera var.
Arkadaşlar like atın. Abone olun. Başka bir şey demiyorum. <laughs> Hayır, yenildim.
Haydi be.
Arkadaşlar artık gülmeme challenge da yapabiliriz. Çünkü kamera var arkadaşlar. Aha, atamadım Allah.
Ne atmadılar?
Emir ya.
Ne olsun bile attım.
En sonunda bir öldürdüm. Ama keşke hasar ver gülüm olsaydı. Lan!
Nelemez.
Bebeğim dedim vurdu bana. <laughs> Atma. Bu arada bir son seviye.
Yapma ne olursun bırak olursun.
Bir son seviye fark ettin mi?
Dertler sonra elbet unutursun.
Arkadaşlar her türlü yenildik. Aha! Atamadılar. Atamadılar. Aa, atamadılar. Koş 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 koş.
Ölün.
Tam gidiyorum. Arkadaşlar.
Ben.
Bye.
Ben. <laughs>
Arkadaşlar çok çalıcı bir kişiliği var Emir'in.
Çok. Aga be.
Aşırı mı? Mortis adam. Mortis bayağı iyi oynuyor. Mortis.
Tekrar oyna.
Tamam. Görev mi var?
Hayır. Böyle daha hızlı.
Evet. Arkadaşlar like atın cidden. Kamera olması çok güzel oldu.
Daha oldu.
Evet. Çok mutluyum.
Ben değilim. Ne yapacağız bunu?
Ben de değilim. <laughs> Arkadaşlar acaba videoda ses gelmiş midir?
<laughs> Ev yıkıyorlar. Ev yıkılıyor.
<laughs> Cidden o ses gelmiş midir?
İmdat. Komşular mübarek ev yıkıyor.
Aa! Jesse diyor ki çekil önümden. <laughs> Ay.
Çekilmezsem ben çekerim. Baba.
Timome.
Baba.
Mal!
Baba.
Salak mısın ya?
Aga be.
Aha dur, Emz var.
Önemli şans.
İşe yaradı zaten. Çuçu. Ben atarım.
Zahmet olmazsa.
Ama Bibi var önümde. Ah! Uuu.
Aferin.
Trick shot attım arkadaşlar, trick shot'ı. Ben şans inanmam. İşin aslı kız oğlum.
Atma.
Boş kaleye.
Şansını ben.
Trick shot atmak. <laughs> Oh no. Arkadaşlar ya. Dur arkadaşlar kameramı şuraya alayım da kaç kaç olduğunu öğrenebileyim ha. Şöyle alayım. <laughs> Çok saçma oldu böyle de. Ortayı göremiyorum.
Aga be. Yine karşı tarafta.
Hayır. A'dan geçemiyor mu senin ultin?
Geçemiyor. Ne yazık ki. Tek oyna lan.
Arkadaşlar like. Ne olacak?
Tek oyna demedim mi?
Arkadaşlar like atın ha. Oha, karşılıkma bak. Piper.
Aga Mortis.
Mortis son seviye ya.
Nereden biliyorum?
Tara. Yapma.
Aa, ki.
10 canlı Tara öldürüyordum lan.
Lan millete öldüm ben.
Sanki bölmedim.
Aga.
B. Dur arkadaşlar, böyle de ortaya göremiyorum. Aşağı alayım. Böyle de kaleye göremiyorum. <laughs>
Kapat yok desen.
Yok, kapatmam. Attım. Biri attım. Mortis atmış.
Rakan çeken Mortis'e.
He? Aa doğru.
Nasıl ben mi diyeceğim?
Hayır. <laughs> Abi Tara. Öldük öldük, her türlü yenildik. Ben yeni mi öğreniyorum bunu bile bilmiyorum arkadaşlar.
Şimdi kucaklı.
What the fuck?
Tek o nedir lan?
Böyle kaleyi göremiyorsam şöyle göreyim. <laughs> Böyle göremiyorsam böyle göreyim. Evet, böyle görebiliyorum, tamam. Böyle her yeri görebiliyorum.
Yavaş konuş.
Arkadaşlar sadece gereksiz yerleri görüyorum.
Sesin çok geliyor ha.
Arkadaşlar.
Atsana lan.
Al.
Kov gelince mi atarsın?
Oğlum ne yapayım, mermim yetişmiyordu.
Hayır. Oh sonunda.
Oha, çok iyi. Çok iyi trick shot. Trick shot. Ah, kamera çok sorun.
Tam öldürdüm. Hadi. Nerede ben de koş.
Kamerayı yanlış yere almışım ya. Team Moment.
Öldürdüm. Atma lan.
<laughs> Evet, Primo tek kurtulan.
Aferin lan El Primo. Atma böyle mallık yap.
Ha, Crow alttaymış.
Öldürdüm. At.
Valla bende değil.
Oy oy.
Aa!
Nasıl alamadın onu?
<laughs> İşte geliyor.
At.
Özel harekat. Al şunu. At.
Sen atmasam mı bence atayım.
<laughs>
Niye kupa almıyoruz ki? Çok kötü olmuş.
Oğlum ben görev yapsın diye. Valla ben görev yaparken kupa kaybedilmeyen arenaları da oynarım. Yani çünkü boşa kupa kaybetmesini istemem.
Ben geberdim.
Ben de. Ama ya.
Kuvvetli bakma. Ey bakma.
Team
Öldürdüm.
İyi. Öldür lan.
Allah. Ölüyordum az kalsın.
Kaçıyorum. Kaç.
Ultisi var.
Al. Bir al. At lan şu golü. Abi.
Allah. Sizin belanızı vermeye.
Bir yaptı. Bir pas verdim. Geriye doğru ultiyle pas verdi. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya?
Tekrar.
Böyle de görevin kaç olduğunu göremiyorum.
Ya ben kamerayı üstte bırakıyorum ya.
Kapat kamerayı, kapat.
Arkadaşlar Brock. Oğlum Brock çok zormuş.
Hayır. Hayır, atmadım. Atmadım. Anlamasıyım ben. Ellerini öpeyim ne?
Arkadaşlar. Keşke iyileşseydi arkadaşlar. Hasar ver görevim olsaydı. Yoksa bitirmiştim.
Öldüm.
Ben ise öldüm.
Sen boşuna ultini harca.
Pislik pislik.
Taktik. Boşuna ultini harca.
Taktiğine tüküreyim ben ya.
Ben de senin.
Oh no.
Korktun mu? Korkmadıysan yine kork.
Bak o vuran şey aksesuarı var ha. Eğer onu bassa tekler dizini. Görevimin daha çok var bitmesine.
Bak o da görebiliyormuş. Görevin ne? Hasar vermek mi?
Aksi ilk video. Hayır ya, iyileşme. Lan hasar verme olsa şu anda bitmişti görevim.
Hayır.
Arkadaşlar yarın da PUBG videosu gelecek.
Aynen öyle.
Haki Halis Mulis Zeytinyağı.
<laughs> O da benden olsun.
<laughs> Kozak.
Ben bir saat.
<laughs> Piper'da çok sevdim Kozak.
Hadi.
Oha, herkes hazır verdi lan. İlk günden çok kötü.
Boko, what the baba? Aa.
Arkadaşlar çok iyi durumdayız. At lan şunu at. <laughs> O Brock öldürseydi seni döverdim.
Tamam, at.
Al. Ya. Dur Emir, can alayım bari, dur can alayım. Oğlum hiç görevim olmuyor ki ya. Lan 432 can almış. O da tek bir tane. Zaten Taret'im tek vuruşla 432 can veriyor. Yani çok kötü. Bakalım o koltuğun hangi aksesuarı var? Ya da yok. Çünkü 7 seviye koltuk. Emir dur ya. Hemen atma. Aldı dikkatimi de aldı. Öldüm. Ölmedim. Ama şimdi öldüm.
Ah, geçmiş olsun.
Hem de nasıl?
Niye başında yapmadım?
Oğlum kol tekler de beni yapmaz.
<laughs> Allah seni etmiyor. Al işte kaybettik. Kim yüzünden?
Senin yüzünden.
Ne yapıyorsun yüzünden?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ya çok kötü durumdayız. Çok kötü. <laughs>
Çok. Öldük.
Colt yapma abi.
Yap abi.
Yak yak bizim için ya.
Tekrar.
Arkadaşlar. Ben her şeyde de bir şey yapmak zorunda mıyız? Arkadaşlar Edgar.
Aa, öyle. Öyle Spike var lan, sen ne diyorsun?
Tahminim 5 seviye Edgar abi. Aa, abi Edgar ölmüyor ya. Bence o Edgar 5 seviye.
Ama benim önümde Spike var. Sen neden bahsediyorsun?
Lan Edgar daha kötü.
Koskocaman. Ah. Spike içinden geçiyor.
<laughs> Bakalım Edgar kaç seviyeymiş.
Ama kim kazanıyor, ben.
6 seviyeymiş. Bir seviyelik kaçırmışım. Aha görev bitti mi lan? Ana hiç puan iyileşmemiş. <laughs> Abi böyle bir şey olabilir mi? Ha tamam Emze iyileşirim.
Adam sen vurmasın izin ver.
Ona izin veriyorum. Aha Kozak bana atıyor. Kozak.
Osman.
Kozak ver lan topu bana. Ben atacağım.
Öldürürüm.
Dut dut dut.
Tek beni öldürür.
Gene taretimle işbirliği. Kötü vuruyor bu serimiz. Adı da İsmail. Aha Türk.
Öldürürüm.
Ben öldüm. Kozak atma. Hadi Kozak ultisi var.
Ultisi var.
Ama salak gibi normal mermiyle.
Oha.
Aha dur lan ben doğdum. Gün doğdu.
Aha.
O tacı. <laughs>
Vuru.
Tap dip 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 nam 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 nam. Nami nami <laughs> var can hadi.
Tekrar.
Arkadaşlar 13 dakika olmuş.
Tekrar. Oğlum tekrar deseydin ya.
Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. İlk kez kameram açıkken videom oldu. Ama neyse lanet oldu.
Dayak yiyerek.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.